Biliyorsunuz yarın ya da öbür gün Erzincan'ımıza akıl insanları gelecekmiş. Bu akıl insanları tabii 75 milyon içinde 63 tane akıllı insandan oluşan bir grup. Biz parti olaraktan bu grubun oluşmasında ilk önce teklif veren grup biziz tabii ama bizim verdiğimiz önergede böyle değildi. Bizim verdiğimiz önergede her dört siyasi partinin de oluşturacağı, kendi bu konuda gerçekten emek harcamış, bu konuda bilgisi olan, gidip de orada çektiği filmler anlatan değil ya da daha önce toplumun işte bazı kesimlerine hitap ettiğini zanneden insanların oraya gelip orada kendi menfaatleri doğrultusunda açıklama yapmaları değil de gerçekten bu konuda emek harcamış insanların toplanan bir grubun orada açıklama yapıp insanları ikna etmesinden çok insanlara gerçekten bu sürecin nasıl gideceğini anlatmaları için kurulan bir ekip olsun diye dedik biz. Tabii her şeyde olduğu gibi başbakan her zaman benim dediğim olur, ben nasıl istesem öyle olur zihninden gittiği için burada kendi belirlediği, daha çok belli taraf olan basının elemanlarından oluşan kişilerin oluşturduğu bir grup oluşturdu ve bunu şu anda Türkiye'nin her tarafında dolaştırıyor. Tabii bunlar gezerken yaptıkları tek bir şey var. Hiçbir zaman içinde açılım sürecini anlatmıyorlar. Bunların yaptıkları şey AKP'nin politikalarını nasıl anlatırız? Tabii bunu direkt olarak anlatmıyorlar ama dolaylı yoldan bunu anlatıyorlar. İşte başkanlık sistemine giden yolda nasıl bir şey yaparız, nasıl buluruz zihniyetine giden bir açıklama yapılıyor. Tabii biz buna karşı değiliz. Biz bu ülkede kanın akmasının durmasında en fazla taraf olan kişileriz. Hiçbir zaman içinde şehitlerin gelmesini istemeyiz, istemiyoruz da. O evlere düşen acının ne olduğunu, ateşin nasıl yaktığını biz herkesten iyi biliyoruz, hissediyoruz. Erzincan'ımızda yaşanan olayları biliyoruz. Şehit ailelerinin geldiği zaman orada çektiği acıları yaşıyoruz. Ve en fazla isteği olan kişiler bu şehit aileleri olanlar. Şehit aileleri özellikle bize her zaman söylediği tek laf vardı. Sayın Vekilim, bu kan dursun, bu akan kan dursun, artık yeter, şehitlerimiz gelmesindi. Biz buradan çıktık. Sayın Genel Başkanımız zaten bu konuyu ta aylar önce açıkladı. Başbakanın yanına giderekten Başbakanın odasında bu konuda yardım istedi, yardımcı olacağım dedi. Hatta Genel Başkanımız benim genel başkanım mal olsa bile bu konuyu yaparım dedi ama tabii gideceğim süreç çok farklı oluştu. Bu tamamen dediğim gibi kendi sürecini nasıl geliştiririm onun üzerine kurduğu bir süreç oldu. Şimdi Erzincan'a gelen arkadaşlar da gelsinler. Tabii ki hoş geldiler. Ama burada yapılacak olan çalışmalarda dediğim gibi yani başkanlık sisteminin geliştireceği şeyleri anlatmaktan çok nasıl bir süreç işleyecek, ne olacak onu şey yapıyor. Bizim genel başkanımız hep açıklıyor. Ne diyor? Burada verilen ne, alınan ne? Kan dursun tamam ama bundan sonra gelişecek şeyler ne? Bizim asıl korkumuz zaten bundan sonra olabilecek şeylerden. Biz ondan tedirginiz. Yarın gelişecek yeni olayların olması nelere mal olacak? Dün biliyorsunuz mayın patlaması sonucu iki askerimiz şehit oldu. Şimdi bunu eski mayın diye açıkladılar. Doğrudur, ona bir şey demiyoruz ama bu peki yarın yine gömülen mayınlarda patlama o zaman bu vatandaşlar ne düşünecekler, neler yapacaklar? Biz bunların hepsinin gündeme gelmesini istedik. Bunların hepsinin ayrı olaraktan gerçekten bu işte uzman olan, 75 milyon kadar zekası olan, aklı olan insanların oturup bu konuda harcadığı terlerin sonucunu almalarını istedik. Bunun için çalışma yapıyoruz.
Tabii bir de biliyorsunuz mecliste komisyon kuruldu. Daha önce komisyon kurulmasına karşı çıkan insanlar bir anda bizim kendi önergemizde olan önergenin altına imza atarak getirmeye çalıştılar. Biz tabii ona karşı çıktık. Çünkü normalde başka partinin önergesine imza atmak ahlaki değil ama bunlar yaptılar aynı şeyi. Orada da bizim verdiğimiz teklif yine aynı olmadı. Biz yine eşit şartlarda olmasını istedik. Biliyorsunuz şu anda barış süreci diyen insanlar bir Uludere raporu çıktı ortaya. Büyük ihtimalle okumuşsunuzdur. Bu Uludere raporunda tamamen orada hiçbir şey yokmuş gibi raporu sundular. Hiçbir şey olmamış gibi. Oysa ki bizim duyumlarımıza göre orayı bombalatan Amerikan Heronlarının verdiği bilgilere göre olduğu söyleniyor. Amerika buranın yönetimini yapmış daha çok. Ama bu konuda hiçbir açıklama yapılmadan geçiştiriliyor. Biz diyoruz ki toplumsal barış olacaksa bu her tarafta olsun. İşe alımlardan tutun da diğer bütün yapılacak hizmetlere kadar her şeyde toplumsal barış olsun. Biz bunu yapmak için bir komisyon kurulsun dedik ama maalesef şu anda gelinen durum bu. Tabii açıklamaları dinliyorsunuz. Kandil'de yapılan açıklamalarla Başbakanlıkta yapılan açıklamalar çok farklı, birbirine tezat oluşturan şeyler. Ama tekrar ediyorum, özellikle barışı en fazla isteyen parti olaraktan, barışı en fazla isteyen kişilerden biri olaraktan bu konunun bir an önce gerçekten böyle masaya yatırılması lazım. Akıl insanların gelip burada insanları hor görerekten, insanları orada aşağılayaraktan, vatandaşın biri tepki gösteriyor, vatandaşı aşağıladığını görüyorsunuz. Vatandaş İstiklal Marşı'nı okuyor, okuyamıyor, heyecanlanıyor. O vatandaşa orada gülmelerini görüyorsunuz. Vatandaş bayrak açmak istiyor, vatandaşa alay etmelerini görüyorsunuz. Yani böyle bir zihniyetten akıl insanlar olmaz. Gittiği yerde tam tersine toplumu kutuplaştırıyorlar. Toplumu daha fazla geriyorlar. Zaten alınan insanları biliyorsunuz seçerekten içeri alınıyor. Dışarıda olan vatandaşlar tepki gösterince de buna aşırı tepki reaksiyon veriyorlar. Bu aslında daha fazla gerilmeye sebep oluyor. Ben Erzincan halkının ne kadar gerçekten gerçek akla sahip olduklarını, gerçek sağduyuya sahip olduklarını biliyorum. Gelecek olacak kişileri de burada güzelce ağırlayacaktırlar. Onlara bir tepki göstermeye gerek yok. Ama vereceği kararı da her zaman verirler. Ama dediğim gibi önemli olan burada 75 milyonun ortak kararıyla ki yani biz şunu çok iyi biliyoruz. Hiçbir zaman içinde Güneydoğu'nun bölünüp orada yeni bir devlet kurulmasını isteyen yok. Ama böyle bir ortam varmış gibi yine empoze eden kendileri el altında fark etmeden veya çaktırmadan. Bunların hepsinin önlenmesini istiyoruz. Bunun için de özellikle vatandaşımızın daha duyarlı olmasını gerektiğine inanıyoruz. Ve vatandaşımızlar bunun son olarak şunu bilmesini istiyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi ve Erzincan Milletvekili olaraktan barışı en fazla savunan biziz.